Habibim, senden önce gönderdiğimiz bütün peygamberlere şüphesiz benden başka hiçbir ilah yoktur. Yalnızca bana kulluk, ibadet edin diye vahyetmişizdir. Müşrikler, Rahman olan Allah melekleri çocuk edindi dediler. Haşa, O bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Bilakis melekler Allah'ın yaratmış olduğu seçkin, şerefli kullarıdır. Melekler asla isyan etmeyen, her daim Rablerini övgüyle tesbih eden günahsız varlıklardır. Ve onlar o kadar itaatkarlardır ki, isyan etmek bir yana, ondan yani Allah'tan izin almadan önce konuşmazlar bile. Ve onlar sadece onun yani Allah'ın emirlerini yerine getirirler. Allah onların önlerindekini de, arkalarındakini de, yaptıklarını da, yapacaklarını da bilir. Onlar yani melekler onun yani Allah'ın razı olduğu kimselerden başkasına şefaat etmezler. Ve hepsi onun haşyetinden, azametinden titrerler.